Bugün e, aslında dün gece e, akla, hukuka, adalete sığmayan bir Yargıtay kararından sonra e, Marmara Cezaevinde, eski adıyla Silivri Cezaevinde e, yatan Gezi mahkumları, artık hükümlüleri demek lazım tabii dünkü karardan sonra görüştüm. Osman Kavala ile görüştüm, Tayfun Kahraman ve benim gibi yirmi sekizinci dönem milletvekili olan Can Atalay'la konuştum. Ve adetim olmamakla birlikte ilk defa belki kapı önünde bir açıklama yapma gereğini duydum. Çünkü dediğim gibi yani bu akılsız ve vicdansız karardan sonra herkesin bu mağdurların sesini, Gezi mağdurlarının sesini duymak istediğini düşündüm. Onlardan bazı notları birazdan size aktaracağım. Bir de tabii Merdan Yanardağ'la, gazetecilikten başka hiçbir suçu olmayan bir eski meslektaşımla, eski mesleğimi ifa eden, onuruyla ifa eden bir kişiyle görüştüm. Onu da ayrıca aktaracağım. Onun Gezi davası hakkındaki açıklamalarını. Osman Kavala ilk konuştuğum isim oldu. O her zamanki gibi soğukkanlı bir yorum yaptı. Hukuk ve insan hayatına değer vermeyen bir anlayışın ürünüdür bu karar dedi. Nasıl hissiyatını merak ettim biraz. Mektup yazarken dün gece içine doğmuş, televizyonu açmış, altyazı görmüş. Mektubunda da tam o sırada şunu yazıyormuş muhatabına. Burada uzun kalmak zorunda kalırsam derken kararın onaylandığını düşününce, e, görünce e, galiba uzun kalacağım diyerek devam etmiş mektubu yazmaya. Dediğim gibi şaşırmış ama toparlanmış bir halde. Anayasa Mahkemesi Osman Kavala için bundan sonraki tek kapı gibi gözüküyor. E, hak ihlali açısından tabii. Tayfun Kahraman'ın eşi Meriç Hanım'la ve kızı Vera'yla da tesadüfen giriş sırasında karşılaştık. İşte biraz konuştuk, acılarımızı paylaştık karşılıklı. E, Tayfun'u sordum, benden daha iyi dedi. Aynen de öyle çıktı. Tayfun Kahraman toparlamış kendini, ee, önüne bakıyor. Onun da bir açıklaması var. İzninizle onu da yine notlarımdan bakarak aktarayım. Ee, hukuk ayaklar altına alındı. Bu karar sadece bize değil artık Türk milletine de bir tehdittir. Hukuka aykırı bu karara, kabul edilemez bu karara karşı çıkmak, her, herkesin ses çıkarmasını beklemek gerekiyor. Aksi halde bu memleketin suçsuz evlatları zindanlarda boşu boşuna yatacak. Biz güçlüyüz e, ve kötülüğü elbet yeneceğiz. Hukuk için mücadelemize devam edeceğiz dedi Tayfun'da. Can Atalay e, biraz benim de aslında Dahil olduğum bir hukuk sürecinin çiğnenmesi neticesinde şu anda hala içeride. Çünkü biliyorsunuz Yargıtay kararında beni emsal gösterdi. iki bin on sekiz yılında ben de milletvekili seçildiğimde yirmi yedinci dönemde e, Yargıtay beni bırakmadı, tahliye etmedi. Ancak kararı kurduğumda ondan dört beş ay sonra kararla birlikte benim milletvekili olduğumu kabul etti. Ve e, seksen üçe üçe göre anayasanın beni serbest bıraktı ve kararı da meclise bıraktı bu anlamda. Yani zaten bir yılı aşkın cezası olan vekillerin biliyorsun vekilliği otomatik düşüyor. Benimki de düştüydü. Tekrar hapishaneye döndüm. Vesaire vesaire, uzun hikaye. Can'da bunu yapmamaları inanılır gibi değil Can Atalay'da. Yani ya kendin içtihat olarak kabul ettiğin, <laughs> daha üç ay evvel yazdığın bir yazıda referans verdiğin kararı çiğniyorsun. Başka nerede çiğniyorsun? Ee, ya bizim hukuk davaları artık pehlivan hikayelerine döndü. Eskiden böyle sağ gazetelerde bitmek bilmeyen pehlivan hikayeleri olurdu işte. Burnunu kemane etti, yere sürttü, arkasından dolandı, bacağını havaya kaldırdı. Bu söylediklerim üç cümle ama üç hafta sürerdi tefrikası. Bizim hukuk hikayeleri de biraz ona benzedi maalesef. Daha geçenlerde benim cezasız kaldığım bir davayı aman boş kalmasın Enis Berberoğlu diye bozarken bozma gerekçesi olarak benim milletvekili <laughs> olduğumu kabul etti. Milletvekili olduğu için hüküm kuramayız deyip bozdu. Şimdi Can Atalay yirmi sekizinci dönem milletvekili dört aydır en aşağı, evet işte Mayıs'ta olduğuna göre beş aydır içeride milletvekili olduğunu kabul edip kapıyı açmıyor, hapishanenin kapısını. Hepsinin ortak bir noktası var. Osman, Tayfun ve şeyin, Can Atalay'ın. Burada artık toplumsal muhalefetin, kurumsal muhalefetin yani parlamento muhalefetinin kendine gelmesi, toparlanması, bu hukuksuzluğu, adaletsizliği kabul edilemez bulduğunu tüm dünyaya, Türk seçmenine anlatması gerekiyor. Merdan'ın açıklamasını da unutmadan onu da vereyim. Yine aynı mealde. O da diyor ki artık e, totaliter bir rejime sürüklendiğinin en önemli işaretlerinden biridir bu karar diyor. E, ve yeni anayasa diye anılan metnin de e, eksenini belirleyici noktadadır. Bu anayasaya karşı çıkmak her yurttaşın e, görevidir. Gezi hükümleri ve mağdurlarına bu yapılan e, muamele Mussolini ceza yasası peşin infaz anlayışıyla ancak açıklanabilir. Merdan Yanardağ'ın da umarız e, gelecek haftaki duruşmasında, dört Ekim'deki duruşmasında tahliyesini bekliyoruz. Benim anlatabileceklerim bu, bu kadar efendim.
Can Bey'in bir mesajı var mıydı?
Okudum ya. Aa, okumadım mı? İşte yaşlılık böyle bir şey. Evet doğru. Okumamışım. Ha, dünyaya aynı gözle bakmak zorunda değiliz. Bu denli e, adaletsizlik sadece devleti değil toplumu da çürütüyor.
Ee, evet, yani bu sebeple de sadece e, bizim gibi düşünenlerin değil, Adalet ve Kalkınma Partilerinin, Milliyetçi Hareket Partilerinin, Yeniden Refah Partilerinin bu konuda ne düşündüğünü e, duymak istiyorum. Yüksek sesle söylemelerini istiyorum. Ve herkesin de böyle bir adaletsizliğe karşı durmasını bekliyorum. Can Atalay'ın, meslektaşımın, e, mevkidaşımın daha doğrusu mesajı da böyle. Ben teşekkür ederim.